Herkese merhabalar.
Hı hı.
Finish Ink Podcast platformunun sunduğu Wenger'in Montu'na hoş geldiniz. Ben Ali Can Üner.
Ben Ömer Kula.
Ben Salih Küçük.
Bugün biraz sesler yorgun geliyor. Benim de <laughs> kendim şu an duyuyorum ve birazcık yorgun geliyor açıkçası sesim. Ee, ama şu an e, West Ham Chelsea maçı bitti. West Ham üç iki kazandı. Biz de yayına girdik. Bugün dört tane maç vardı ve bayağı da gol oldu. Program öncesi de konuşuyorduk.
Hı hı.
Bayağı laf attık gol olmuyor falan diye. Bugün gole doyduk. Ne diyorsun?
Hı hı. Vallahi maç başına dört golden fazla. on yedi gol, dört maç.
Aynen.
Güzel yani. Gol, e, üstü oynayanlar sevindi.
Ya şöyle, Newcastle maçında bile beş gol oldu.
<laughs>
<laughs>
Aa, ya bu arada Newcastle'da yani neyse ona gelince konuşuruz da The Entertainers geri mi döndü ya? Ne oluyoruz?
<laughs> Evet evet döndü. Robson e, döneminde.
<laughs>
<laughs> Aynen, hocam, hocam Steve Bruce'la. Buradan başlayalım. West Ham Chelsea'den başlayalım sıcağı sıcağına. Antonio şiir gibi maç oynadı. Ömer, istersen ilk senin yorumlarını alayım, e, maçla alakalı.
Hı hı.
Çok kritik maçtı. Hem West Ham açısından hem Chelsea açısından. West Ham yani kimse aşağıda galibiyet alamazken işte Watford'ı, Bournemouth'u, Aston Villa'sı çok kritik üç puan. bir sıfırda geriye düştüler. E, ama galibiyeti çıkardılar. Neler söyleyeceksin?
Ya çok gittili geldili maç oldu. Zaten West Ham için de çok önemliydi. Son altı maçta beş mağlubiyet. Son on bir maçta sekiz mağlubiyet, daha da fenası. Böyle bir istatistikle geldiler.
Evet.
Noble da sakattı. Aslında Noble sakat değilmiş yani şöyleymiş. O, David Moyes maçtan önce şey dedi. Eğer bu ligin son maçı olsaydı Noble'ı oynatırdım dedi.
Hmm.
Ama dedi, daha önümüzde maçımız var. O yüzden hani riske etmek istemedim gibisinden bir şey söyledi. Herhalde öyle bir durum var yani. E, hafif sakatlığı. E, Chelsea'de farklılık Giroud yerine Abraham dönmüş. Yani hata, hata gibi gözüktü maç içinde bu değişiklik. Giroud Abraham değişikliği. Abraham çok kötü bir gün yani günündeydi.
Hı hı.
E, zaten Giroud, Giroud girdikten sonra da altmışıncı dakikada altmış civarı falan girdi galiba. Biraz Chelsea, yani bunda Giroud'un ne kadar etkisi var bilmiyorum ama bence oyun tarzı değiştiği için biraz West Ham'ı bozdu Chelsea o aralar. Giroud Abraham değişikliğinden sonra. Neyse yani maç içinde de zaten West Ham bence, ben West Ham'ı çok iyi gördüm. Yani genel olarak maçın genelinde. Yani Willian'ın yani bir zaten sayılmayan golleri var. Birazdan konuşuruz. Onun dönüşünde bir, bir penaltı. Sonra iki bir öne geçtikten sonra da bir tane free kick. iki tane duran toptan gol yediler. Yani Chelsea'nin de ara ara iyi olduğu dönem oldu iki bir yenik duruma düştükten sonra. Ama ben yani Salih'e bırakmadan önce West Ham'ı yani en iyi maçı olabilir David Moyes dönemindeki.
Ya derli toplu diyelim. Yoksa zaten aynen.
Ya, tamam işte yani aynen.
Ama şu an West Ham'dan maksimum bunu bekliyorum ben zaten.
Tabii doğru. Ya biraz A-, Antonio'nun bence çok ekstra performansı vardı. O birazcık bence biraz daha West Ham'ı iyi gösterdi. Bir de Chelsea'de bir yorgunluk vardı. Giroud konusunda sana katılıyorum bu arada. Yani sen, e, o kadar işte kat eden oyunculardan kuruyorsun, e, forvetin arkasını. Giroud'un yaptıklarını işte duvar olma, indirme, orada alan açma olayını Abraham kesinlikle yapamıyor bence. Ki Mount da oynamadı bugün. Salih, sana pas atayım oradan da. E, Giroud, e, Abraham tarz, tercihini nasıl görüyorsun sen? Mount'u da oynatmaması bana birazcık şey geldi aslında. E, onunla başlamaması. Anlayabiliyorum yani Kovacic'le başlaması, diğer taraftan da Ross Barkley oynatması, yani ikisi de iyi oyuncular ama bence Mount'la başlardım gibi geldi. Bir de Giroud tercihini nasıl görüyorsun?
Ya formül işe yaramama konusunda evet sizinle hemfikirim ama bu hani adamların üç aydır top oynamadığını ve de birden lig artı Premier, e, Premier Lig artı F A Cup'la döndüğünde varsayarsak zaten Lampard kesinlikle rotasyon lazım yoksa teker teker oyuncularım dökülecek tarzında açıklama yapmıştı. Hani biraz bunu da düşündü bence. Ya West Ham çok yumuşak bir takım. Ben de Abraham'la başlardım mesela teknik adam olsam kağıda baktığında. Yani, e, daha hızlı o top çevirim ve pozisyon bulabilirim diye düşünürdüm. Ha, formül işledi mi? Bence hiç işlemedi. Abraham gerçekten o ilk yarıdaki ilk on on beş haftadaki formundan çok fazla uzakta kalmış durumda. E, daha sonra bu formülden geri döndü. Oyunu kurabildi mi, dengeyi kurabildi mi ben çok emin değilim. Benim West Ham cephesinde şunu söylemek istiyorum. Ben West Ham'ın bu galibiyetini, bu arada programa girecekken ben iki iki kafasında girip böyle cümleleri kafamda tartmaya başlamıştım ne desem diye ve ben Moyes'e girişecektim. Ben üç iki olmasına rağmen yine Moyes'e girişmek istiyorum. Çünkü bu oyun tarzı bana hiç gerçekçi gelmiyor. Yani belki bana katılmayacaksınız. Ben az önce de biraz sizden ayrılıyorum West Ham'ın bu oyun tarzında. iki iki berabereyken bile bu kadar çok topu rakibe vermesini ve yüzde yirmilere yüzde seksenlere kadar ayrılan o makası ben kabullenemiyorum. Pragmatik futbola daha yakın biriyim. Fakat bunu kabullenemiyordum ve eğer iki iki bitseydi bayağı girişecektim. üç ikiye rağmen ben hala bu oyunu çok kısa vadede sonuç alabileceğini düşünüyorum. Çok hedef maçlarda Big Six veya ne bileyim daha böyle Everton maçlarında sonuç alabilirler. Ama genel sezona baktığımız zaman ki bu biraz üçümüzün ortak olduğu hem fikire geliyor. Ya Moyes'in bu oyun yapısı, bu oyun tarzı, ya bilmiyorum ya West Ham kadrosu bundan çok daha fazla, çok daha iyisini oynayabilir. Ha, daha ofansif oynayabilirsiniz, topu ayağınızda daha fazla tutabilirsiniz, daha kolektif bir oyun oynayabilirsiniz. dört bir mağlup olabilirsiniz. Önemli olan ben burada tamamıyla söylemeye çalıştığım şey futbola bakış açısı. Bu kadro bundan çok daha iyisini verebilecek durumda. Ama sonuç olarak bak-, baktığınızda da kazanan her zaman haklıdır diye bir olay var. Çok kritik bir kar. Bence bu haftanın en kritik karşılaşmalarından bir tanesiydi. Leicester City yine kaybetmedi yerini. Yani maç kaybetmesine rağmen oyuncu yine kaybetmedi. Aşağıda da herkesin birbirine ikram ettiği yerde West Ham artık durun kardeşim ben şunları bir yiyeyim deyip şöyle bir tabağa sıyırdı.
Aynen, aynen.
Şey, pardon araya bir gireyim hemen Ali.
Yani kritik ya.
Şey demek istiyorum ya. Salih'in demesinin yani laflarını dedim ama Salih'e de katılıyorum ki ben David Moyes'i burada çok gömdüm yani her programda bir şey bir laf sokuyorum. Ama yani hani şey dedin ya Salih, e, dört birde kaybedersin ama hani oyuna oyunun iyi olur falan ama yani şu an hafta otuz iki West Ham'ın yirmi yedi puanı var.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
Olmaz yani o iş. Yani ben onu ben onu ben ona, ben ona ona bakarak savundum zaten.
Evet ama yok doğru.
Hı.
Çok doğru ama ben David Moyes'in dördüncü haftada da olsa bu oyunu oynayacağını biliyorum. O yüzden söyledim yani. Yoksa evet.
Yok zaten, zaten benim, benim şeyim fikrim zaten siz de bana katılmıştınız o zaman. Hani David Moyes ligde kalsa bile gönderilmeli yani.
Evet.
O apayrı bir konu.
Ha, evet. Bugün daha da ikna oldum ona, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii tabii aynen.
Ya bence bu arada kadro da değişmeli ya. Yani Felipe Anderson'lar, Lanzini'ler falan filan onlar da birazcık şey gözüküyor ya açıkçası.
Benim Lanzini beklediğimden çok iyiydi bu arada. Yani beklediğimden daha iyiydi en azından. Ya ben Lanzini'den hiç böyle bir oyun beklemiyordum. Artık benim için.
Abi ama yani hiçbir yani hücum anlamında hiçbir böyle şey yok ya. O adamın olayı odur yani. Hani birazcık ince iş yapar yani Lanzini ama hani şey yok.
Tabii tabii. Tabii tabii. Aynen.
Felipe Anderson zaten bence gözden çıkarmış. Bugün oyuna bile almadı. Gerçi oyun Felipe Anderson hiç dönmedi ama yine de, e, en önemli oyuncularından biri yani sonuçta.
Aynen.
Yani dediğiniz gibi katılıyorum size oyun konusunda.
Hı hı.
Bence hani Antonio bu kadar ekstra bir gün oynamasa buradan bence galibiyet değil puan bile çıkaramazdı West Ham. Öyle düşünüyorum yani. E, bu arada
Kepa'ya ne diyorsunuz bu arada? Kepa hiç yani hiç güven vermiyor değil mi ya? Bana mı öyle geliyor?
Ya.
Ya bu arada derken tam onu söyleyecektim. Kepa'nın çıkışları, o işte Souček'in kornerden iki kere gol atması, biri sayılmaması, orada yine Kepa'nın hatası var. Bu arada çok komikti. Azpilicueta orada araya girmeye çalışıyordu. Gördünüz mü onu bilmiyorum ama bayağı
Evet.
Hı hı.
komikti. Ya Kepa da yani ne olacak bu Kepa bilmiyorum ya. Ne yapacaklar sizce Kepa'yla?
Üf, ya kimse de o, onun hani onların istediği ya, ya zararına satmayı satmayı göze alacaklar. Çünkü kimse o parayı vermez şu an. Ben gollerde ikinci golde hatası var. Özellikle ikinci gol. İkinci gol müydü ya? Çıkamadığı gol ilk miydi? İkinci gol müydü?
İlk gol. İkinci, ilk, ikinci gibi geliyor ama
Ha ben sayılmayan, evet sayılmayan golden dolayı.
Sayılmayan var.
Aynen.
aynen.
Aynen. Ya ama yani öyle üf, hata hata değil artık. Bir tane de kurtar be ya arkadaşım yani.
Evet.
<chuckles> Artık olay, olay ona döndü yani.
Evet. Evet.
Hatasına falan değil de.
Aynen. Ya hala kurtarışta sonuncu mu bilmiyorum da yani hiçbir şey kurtarmadı bu sene. Gerçi hani Covid dönüşü bir iki tane maçta çıkardı ama yani seksen milyonluk kaleci tabii yani.
Hı hı.
Çıkar ama yani ya.
<chuckles> Onu da çıkar yani.
Hı hı.
Doğru diyorsunuz. Ee, bir de Willian'ı biraz konuşalım. Ömer, ben sevmiyorum Willian'ı biliyorsun. Sevmediğim.
Sevmiyoruz Willian'ı. Zaten gol atınca aklıma sen geldin yani. Adam da atıyor.
Aynen. Yani ama inanılmaz bir gol attı ya. Hakikaten.
Ya benim sevmemem de futbolcuyla alakası yok bu arada ya. Hani zaten. Ben çünkü Willian'ı Shakhtar'da oynarken de yani şey canım Willian sağ kanatta her zaman ya böyle hani bir de şey gibi gider ya böyle tren gibi gidiyor yani iyi, iyi, iyi gününde olduğu zaman.
Ben de var. Hı hı.
Ama ben bir tavrından işte o Conte olayları falan benim başka nedenlerim yani sevmemem.
Aynen. Yani Yarmolenko da bu arada golünü attı. Yarmolenko'yu da ben severim bayağı. Yani bugün girdi, çok sakatlıklarla uğraşmıştı. Ee, bakalım onu daha çok kullanacak gibi bundan sonra. Bu maçla alakalı bilmiyorum, ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Yani şey offside pozisyonu yine benim çok sinir olduğum, o kadar, başka da bir şey ekleyeceğim bir şey yok.
<laughs> Ama offside.
Ha.
<laughs>
<chuckles>
Sen, sence evet. Sence offside.
Aynen.
Ya bak ha, ben, ben onu da düşündüm. Bir dakika, tamam, o konuyu açtık. Hemen çok hızlıca geçiyorum. Tamam, benim artık ben itirazlarımın ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Tamam ya, tabii ki doğru karar verirsin. Ya buna niye itiraz edeyim abi yani, öyle bir şey itiraz etmiyorum. Ama abi şu bir saniye yani bir e, milimetrelik offside için üç buçuk dakikamızı alamazsınız abi. Bir dakika versinler hakemlere. Bir dakika süreleri olsun. Eğer bir dakika içinde karar veremiyorsa ver abi golü. Oyna devam. Zaten yani sen bir dakikada öyle üç açıdan karar veremiyorsan o takıma golü yemiştir yani bence benim gözümde.
Güzel fikirmiş ama işte o zaman da bir hafta bir dakikada karar veremediler diye bayağı hakemlere yüklenilecek. Ama
<chuckles> Ya hiçbir zaman çözümü yok zaten.
aynen aynen.
<chuckles>
Aynen. Doğru dediğin de doğru. Üç buçuk dakika gitti ama çok şey bir pozisyondu ya. Çok çetrefilli bir pozisyondu. Neyse.
Hı.
Bu şekilde sonuçta kazandı yani. <laughs> West Ham çok dayak yenmedi.
Aynen.
Arsenal'a geçelim.
Hı hı.
Ee, buradan direkt. Yani aslında çok rahat bir maç oldu. dört sıfır kazandı Arsenal. Ee, Aubameyang şov yaptı diyebiliriz. Ee, iki gol bir asist. Xhaka'ya bile asist yaptı adam. <laughs> Öyle diyelim yani.
<chuckles>
Salih, senle devam edelim mi? Arsenal Norwich maçında yani üç dört üç gibi çıktığını ben düşündüm. Açıkçası maçı izlerken çok da sonra <laughs> emin olamadım. Geride Mustafi, David Luiz, Kolasinac da çıkmış. E, Tierney ve e, Bellerin'i de kanatlarda kullanmış. Saka kes-, kesik yemiş bugün. E, Norwich'te aslında bir önceki maç hatırlayacaksınız. Buendia, Cantwell, Pukki hepsi yedekti. Bu maç hepsini kullanmış Daniel Farke. Zaten çok büyük bir hatadan gol yedi, yediler. Kaleci hatası Krul. E, Aubameyang'a golü attırdı. Bu arada bu tarz hataları çok görüyoruz Covid dönüşü. Bilmiyorum neden oluyor. McCarthy'yi hatırla-, hatırlayacaksınız. Bir de Matthew Ryan'ın böyle kafasının gittiği pozisyon vardı. Gol olmadı o.
Aa, evet.
E, hatırladınız.
Evet, beyni yandı bir an.
E, aynen.
Aynen.
E, böyle bir maç oldu. Rahat bir maç oldu. Arsenal biraz daha düzlüğe çıktı diyelim. E, neler diyeceksin?
Çok güzel bir fikstür denk geldi Arsenal tam buhran döneminde. Ee, çok vasat bir Southampton karşılaşması. Şimdi de çoktan beyaz bayrağı çekmiş beyler bize müsaade kaçar seneye bir şeyler deneriz diyen Norwich'le karşılaştılar. Tam yerindeydi çünkü gerçekten bu iki maçta altı puan gelmeseydi olağanüstü şeylerle karşılaşabilirdik. Ee, çok, Arteta'nın da bu arada Pep Guardiola gibi biraz o, o eski hocasına çekmiş, çok poker face veremiyor. Ee, o endişeli, sinirli ve kontrol elden gitmeyi hissetmeye başlamıştık ama bence Norwich karşılaşması hem kadro dizilimi olarak hem de bir şey deneme açısından çok uygun bir karşılaşmaydı. Ee, çok yumuşak bir karşılaşma oldu. Ben çok bakamadım. O-, onun on beş yirmi dakika bakabildim ama daha sonra özetine şöyle bir golleri falan, e, izleyebildim. Bu arada Krul'un çok olayı vardır böyle. E, yani Krul'u biz hep penaltılardan, işte o Van Gaal döneminden veya o şeylerden biliriz ama Krul gerçekten E, bence çok gereksiz özgüvene sahip ve bunun yüzünden çok başı yanan bir kaleci ve bu nedenle bence hiçbir zaman top class takımlarda da göremeyeceğiz.
Hı hı. Tabii tabii.
E, ben kalecilerde çok fazla özgüveni beğenmiyorum. Yani hoşuma gitmiyor. Çünkü basit oynamak çok önemli kalecilerde. Bu sebeple Neuer bile son iki üç senede çok fazla hatalı gol yemişti. Onun ayarı çok, e, kaçmaya yakın bir kalecidir Krul. Ben çok korkarım. Ya Norwich hakkında diyecek bir şey yok Ali. Bence onlar da yavaş yavaş şeyle helalleşmeye başlamışlar. Yani her takıma bizi nasıl iyi bilirdiniz? Biz de sizi iyi bilirdik modunda top oynuyorlar artık ki burada da söyledik, bence çok erken bir vedaydı. Alt takımlar, yani üstteki takımların o üç dört takımın bu kadar kazanamadığı altı yedi hafta, e, neredeyse üç puan alamadığı bir süreç içerisinde bu kadar erken veda etmeleri bilmiyorum, bana çok şaşırtıcı geldi. Ben biraz savaşarak düşmelerini bekliyordum. Arsenal cephesine gelirsek de Aubameyang, yani o kadronun, o takımın şu anki üstündeki ender isimlerden biri olarak görünüyor. Sanırım bugün de ellinci gole en hızlı ulaşan altıncı forvet olmuş lig tarihinde. Böyle bir istatistik okudum. David Luiz, Kolasinac, Mustafi, yani Norwich'ten dolayı clean sheet görünse de bilmiyorum, ben onları çok ortalama bir tandem olarak görüyorum. Bence Arteta kalan haftalarda zaten yukarı aşağı tamamen bağları kopmuş durumda. Maçlarda böyle yer yer işte üç dört ikisini, üç beş ikisini, yer yer üç dört bir bir şeklindeki denemelerini deneyip en ideal on birini, en azından dizilim olarak, kadro olarak söylemiyorum, dizilimini oturtmaya çalışıp üstüne takviyelerle gelecek sezon hazırlıklarına başlayacak. Çünkü yapacak çok fazla bir şey kalmadı artık.
Aynen katılıyorum. Ya bu arada geriyi biraz üçlemek Arsenal'da işte David Luiz'e, David Luiz varken el-, öz-, özellikle elinde mantıklı geldi bana. Ömer, bilmiyorum katılacak mısın? Yani orada bir adam arttırmak, e, fena bir fikir değildi.
Ben, ben,
üç dört üç
bence tamamen onunla alakalı ya.
değil mi? Bence de öyle, öyle düşünmüş bence.
Ee, ya çünkü bir senede uzattılar adamın sözleşmesini. Şimdi onu oynatmanın yollarını arıyor Arteta. E, üçlü deniyor yani. Üçlü sanki daha mantıklı gibi, bana da öyle geliyor.
Tabii yani bir de Bellerin'le Tierney de aslında buna uygun, e, bekler. Yani orada oynayabilecek bekler ama tabii ki, e, Pep ekolünden geldiği için Pep böyle çok üçlü oynatan bir teknik direktör değil aslında. Yani dört üç üçten çok nadir vazgeçer ya da dört iki üç birden. E, Pep o da şaşırtıcı oldu yani Arteta konusunda.
Hı hı.
Ama yani Arteta'ya da üzülüyorum ben bazen <laughs> ya Arsenal'da.
Hı hı.
Yani gerçekten bilmiyorum neler diyeceksin. Haftaya da Wolves'la oynuyorlar.
Ya Arsenal aslında sezonu kapattı dedi Salih. Ya Wolves'la Manchester United bu kadar formda olmasa aslında hak şansı var. Yani onları yakalama şansı. Ama onlar da yani hiç Arsenal'e yakalanacak gibi değiller. Arsenal'in de o kadar üst üste kazan, maç kazanacak durumu yok zaten şu an. Yani bugün çok iyi gözüktüler açıkçası. Ya özellikle ilk golden sonra Norwich hemen dağıldı. Tabii ki iyi gözükmenin sebebi de Norwich'ti yani.
Ee, ben ama Ceballos'u çok beğendim mesela. Farklı bir farklılık var Arsenal'de. Ama o da belki Norwich'tendir. Çünkü yani Ceballos bana çok yumuşak bir orta saha geliyor. Yani hani sanki böyle üflesen uçacak gibi yani. O yüzden böyle çok sevdiğim bir tarz, e, sevdiğim bir tarz değil ama herhalde Norwich'ten kaynaklı bir şekilde bugün top tek yani zaten tekniği çok yüksek adamın yani.
Evet. Çok iyi yani.
Öyle de rahat bırakırsan bayağı rahat orta sahayı yönetti çok rahat bir şekilde. Öyle bir farklılık oldu. Ben ama Arsenal, tabii Arteta'ya üzülüyorum diyorsun ama tabii şöyle düşünürsek yani öyle her şeyi unut. Arsenal Arteta için büyük şans tabii yani kariyerinin Arsenal'de başlaması her şeye rağmen çok büyük şans. Bakalım kullanabilecek.
Tabii, kesinlikle. Aynen. Yani seneye falan bir şekilde ilk dörde sokarsa zaten çok başarılı gözükecek yani.
Bence, bence şöyle iyi futbolla ilk altıya bile Arsenal bir sene daha verir ona.
Aynen. Kesin katılıyorum.
Hı hı.
Ee, diğer maça geçelim isterseniz. Ee, Everton Leicester maçına.
Hı hı.
Vallahi bu güzel maç oldu ya. Yani ben beğendim maçı. Salih, senle başlayalım. Everton iki bir yendi. Maç bayağı hızlı başladı. Yani Richarlison'un dakika onda hazırlanışı bence çok güzel bir gol attı. Sonra dakika on altıda ikinci gol geldi. Garip bir penaltı pozisyonundan Sigurdsson, e, penaltıdan attı. Bu arada Sigurdsson da geçen sene çok fazla penaltı kaçırmıştı. Hatırlayacaksınız. Everton'da kaçırdı, İzlanda milli takımında kaçırdı. Ben dedim hala Sigurdsson'a mı attırıyorlar ama güzel penaltı attı açıkçası. Kasper Schmeichel'a. E, çok güzel attı aynen.
Penaltı harikaydı ya.
Yani orada Richarlison'la Calvert-Lewin'in baskısı gerçekten Leicester'ı ilk böyle on beş yirmi dakika sildi, e, oradan. Yani şöyle defans, e, ayağı iyi hala, işte Çağlar, Evans falan onları iyi toplu çıkarabiliyor ama orta sahadaki top dağıtımını falan tamamen bitirdi. Zaten uzun vurmaya çalışıyorlar. E, uzun vurunca da Vardy'nin, e, olayı kalmıyor yani kapalı savunmaya uzun vuruyorlar bu arada, hani kontra atak uzun pas değil. E, sen neler diyeceksin Salih maçla alakalı? E, özellikle ilk yarı ikinci yarı farklı maçlar oldu tabii.
Evet, ilk, e, ilk yirmi beş dakika müthiş bir başlangıç gerçekten Everton'dan. Kanatlardan, yani defanstaki beklerden çıkarak, bir de onlar çok enteresan hadi yani topu atıyorlar ve direkt top rakipteyken, yani top pas attıktan sonra özellikle şeye dikkat ettim ben. E, Coleman'a işte pas atıyor ve direkt kendi de ileri gitmeye başlıyor. Olası bir topu kaybederse önde pres basmak için. E, biraz şey böyle Liverpool'un gegenpressing gibi ilk yirmi beş dakika bütün takım böyle oynayınca ben dedim herhalde dört beş altı bunlar Allah ne verdiyse atacak. Çünkü çok kötü başladı Leicester City. Biraz ne oluyoruz filan. Brendan Rodgers açtı defterleri, sağa sola bir şeyler yazıyor. Türev integraller filan, kağıtlar yani bayağı Ancelotti hocam ben kıyacak bunlara dedim. Ama ondan sonra özellikle o ikinci yarı aslında otuzuncu dakikadan sonra da başladı bu. Benim Ancelotti'de hiç görmediğim şekilde geriye yaslanma refleksi ve çok erken bir şekilde başladı. Yani Ancelotti'nin geçmiş takımlarında işte Real Madrid'ler, Napoli'ler, Münih'lerde ben böyle bir geriye yaslanma çok fazla hatırlamıyorum. Kaldı ki geriye yaslansa bile kontrayı denerdi. Bunu en azından fırsatını arardı. Ama ikinci yarı Bayağı bir o kırk beş yetmiş arası falan hiçbir şey yapmadı Everton. Hani komple takımı geri yasladı. Ha, bu ş-, şunu mu düşündü? Tamamen sesli düşünüyorum. İşte Leicester City'nin hücum organizasyonlarında pek fazla seçeneği yok, alternatifi yok. Sadece Vardy üzerinden atılan uzun toplar var. E biz zaten alan vermeyiz, kapatırız. O zaman da Leicester City'nin yaratıcılığını yok ederiz gibi bir düşünceye mi, e, kavuştu diyeceğim. Olabilir, bilmiyorum ama bayağı bir geriye çekildiğini gördüm. Orada Leicester City çok efektif kaldı. Fakat yetmişinci dakikadan sonra da ben daha çok baskı artar falan derken yetmiş yetmiş beşten sonra Everton Leicester City fiziksel anlamda sindirdi. Ve yani genel olarak baktığımda hak ettiğim bir üç puan aldı. Ben daha dominant bir gidişat bekliyordum. Ama, e, yani şöyle söyleyeyim. Covid dönüşünden sonra ortalama olarak baktığımda en eski Leicester City gibi olmasa da en diri Leicester City diyebilirim yani.
Aynen. Ben de ona sana katılıyorum. İkinci yarıda bence kontraya çıkamama nedenleri de Richarlison'un elli birinci dakikada sakatlanması oldu.
Aa, evet, evet çok önemli. Direkt şey oldu. Tek forvet inince evet doğru.
Aynen. Yani orada Richarlison'un kontraya çıkışı çok önemliydi. Öndeki baskı da çok önemliydi. Bir de Iheanacho'yu soktu, e, Brendan Rodgers ikinci yarıda. E, geçen hafta konuşmuştuk onu. Ömer senle yanlış hatırlamıyorsam. Vardy varken yani burada evet, e, artık böyle momentumunu da kaybetti. Vardy'ye hiç uygun bir oyun oynayamıyorsun. İşte Barnes'dan yeterli katkıyı alamıyorsun. Maddison'dan yeterli katkıyı alamıyorsun ki bugün, e, sakatlığından dediğim dolayı başlamadı maça Maddison. E, orada bence ikili oynamak, iki forvet oynamak Vardy'yi de rahatlattı ikinci yarı. Iheanacho zaten çok hareketlendirdi. Golünü de attı. E, garip bir şekilde de olsa. Sen neler diyeceksin Ömer, e, maçla alakalı?
Yani maçla alakalı çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü gerçekten hiç bakamadım doğru düzgün.
Hı?
Ama sadece genel olarak artık Iheanacho'dan daha fazla faydalanması gerekiyor Leicester'ın önümüzdeki haftalarda. Ben bir iki cümle söyleyeceğim. Yani size, sizden farklı düşünüyordum Leicester'ın durumu ile ilgili. Yani çok büyük bir krizdeler ve formsuz, formsuz olmalarına rağmen kadroları ve, e, yani güçleri kuvvetleri yerinde olduğunu hala düşündüğüm için böyle hani yumurta kapıya dayandığında bir performans bekliyordum. Bugünkü maçı izleyemedim ama gör, anladığım kadarıyla, Salih'i de dinlediğim kadarıyla yine bir kötü bir Leicester izlemişiz yani.
İlk yarı özellikle. İkinci yarı
Evet.
Ve şu an
son on maçın falan en iyi kırk beş dakikasıydı bence Leicester açısından. Fena değillerdi.
yani ben fikstürlerini de bilmiyorum ama Leicester'ın yani nasıl bir kriz içinde olduğunu anlatması açısından şöyle bir istatistik vereyim.
Ben sana söyleyeyim Ömer. Crystal Palace, Arsenal, Bournemouth, Sheffield, Tottenham, Manchester United.
Yani orta kararmış. Yani Manchester United
Orta karar. Hı hı.
Son iki maç sıkıntı.
maçı zorlu.
Gerçi Arsenal'da var.
Son iki maç sıkıntılı da Sheffield'ı Sheffield'ı Sheffield şu formsuzluğunda yenebilirler. Neyse.
Yani Bournemouth'u yeneceksin mesela artık buradan.
Ee, Bournemouth, Sheffield onları hemen almaları lazım.
Evet.
Aynen.
Yani yirmi üç, yirmi dört Ağustos'tan beri bu takım ilk dörtteymiş Leicester. Aynı Leicester son on iki maçta aldığı puan bu maçta dahil on üç. Yani maç sıfır zaten. Yani o, o hani yirmi dört Ağustos'tan beri ilk dörtte olan takımın son on iki maçta on üç puan alması inanılmaz ya.
Aynen. Aynen öyle. Ya vallahi Şampiyonlar Ligi mücadelesi çok iyi ya. Bakıyorum elli beş, elli dört, elli iki, elli iki puanlar.
E, bari o, bari o iyi olsun. Boş ver.
Aynen. Aynen öyle. Buradan da diğer maça geçelim. Bournemouth Newcastle maçına. Ömer hiç bırakma <laughs> sözü.
Tamam, devam.
Yani hiç bırakma. Geldi Newcastle kırk iki puanını yaptı yani. Ee, geçen hafta sana bir soru sormuştum. Steve Bruce GOAT mu diye. <laughs> Takıma dört tane gol bile atmaya başladı.
Ya program başında konuştuk zaten.
Ha?
Aynen, takım program başında dedik ya The Entertainers geri mi geliyor diye.
Aynen.
Ee, yani şu an, e, bayağı gol yağmuru yani Newcastle maçları. Bence ama bu sadece bu arada hakikaten bence hücum oynuyor Newcastle eskiye göre. Ve ben bunu gerçekten, e, Steve Bruce'un şey olduğunu düşünüyorum. Yani zaten artık düşme düşme olayları yok. Sahipler mahipler değişebilir. Ben Steve Bruce'un bilinçli olarak takım hücum oynattığını düşünmeye başladım.
Olabilir ya ama Saint-Maximin de tabii çok formda. üç asist yaptı bugün de.
Çok.
E, diğer yandan Joelinton biraz toparladı.
Ama
Almiron var.
ama şu an ona, ona uygun da oynuyorlar işte.
Var.
Saint Maximin'e daha uygun bir oyun. Almiron'un golü inanılmazdı. Ya bugün gollerin hepsi çok güzeldi bu arada Newcastle'ın.
Çok güzel.
Ee, maç sonunda da Steve Bruce hocam almış eline sazı. İşte maç sene başında benimle dalga geçtiler. Takımımla dalga geçtiler.
Ha.
Bazen, bazen çok kırıcı oldu bu şeyler falan diye böyle say-, saydırmış. Çok mutluyum Newcastle olmaktan falan demiş. Yani hala oynamaya devam
Özür öz-
Kovmayın beni de diyor.
ediyor hocam.
Kovmayın beni diyor. E, geldi.
Ömer
<laughs>
Gel.
buradan da özür dileyebilirsin. Yani sen de. Belki sana da biraz dokundurmuş gibi geldi bana.
Tabii, tabii, aynen.
Biraz sanki evet, hani ben de üzerime alındım bu şeyleri.
Fırsat var ya.
Hocam seni kırmak istemedik yani. Senin Manchester, Manchester günlerinden de futbolculuğuna da çok büyük saygımız var. Ee, sadece negatif futbolu sevmiyorduk biz. Bu arada bir istatistik daha vereyim o zaman. İstatistik değil de yani bilgi, lafı bırakmadan. Bournemouth'ta kaybedince bu maçı Aston Villa maç kazanmadan, daha doğrusu bugün maç yapmadan bir üst sıraya, yani sabahleyin on sekizinci yok on dokuzuncu iken şu an itibariyle on sekizinciler. Bu da ne kadar kaliteli bir düşme yarışı izlediğimizi bize gösteriyor.
Aynen öyle ya. Gerçekten burada sana pası atayım.
<laughs>
Yani Bournemouth, ya bugün bu arada Newcastle falan övüyoruz ama Bournemouth, ya şey maçları olur ya böyle City'nin deplasmanda işte Bournemouth, bazen işte Southampton'ın içerideki maçları, işte Burnley'nin kötü gününde yakalar, böyle bir üçlük yapar, çok rahat maç oynar falan. Öyle bir maç oynandı. Bournemouth yemin ederim yani ne oynadığını bir geçtim yani taç adam taç atamayacak seviyede yani Bournemouth. Ee, yani ben hiç düşecekler ya. Kaçışı yok galiba Bournemouth'un.
Düşmeliler de. Yani bence düşmeliler de.
Evet.
Şiraze kaymış takımda ya. Üf ya çok kötüler.
Yani Newcastle'dan dörtte yemezsin gibi böyle bir garip alaturkalık yapmayacağım ama sahada hiçbir şey, bunu hep diyorum ben, bu üçüncü kez diyeceğim bunu bu programda sekiz aydır. Gerçekten hiçbir planları olduğunu düşünmüyorum ben. Ee, tamamıyla otomatik pilot almış bir uçak gibi gidiyorlar. Ee, hiçbir direnç yok. Özetine bakabildim. Uzun bir özet yakalayabildim karşılaşmadan sonra. Yani kimin nerede oynadığı belli değil. Joshua King'e ben mesela, Joshua King'i mesela çok sevdiğim bir oyuncudur benim Bournemouth'ta. Ya bu adam dört beş aydır top oynamıyor. Hiçbir varlık göstermiyor. Oynayası yokmuş gibi hani. İnancını kaybetmiş, isteğini kaybetmiş. Ee, hiç, e, hala bir Ake direnç sağlamaya çalışıyor. Hiçbir zaman zaten Bournemouth öyle kaliteli paslar yapan, gözü hoşken futbol oynayan bir takım değildi ama son derece dirençli ve sahada varlığını hissettiren bir takımdı. Bu sezona kadar olan kısımdan bahsediyorum. E sizin zaten en önemli özelliğiniz, belki de tek özelliğiniz buysa e, geriye işte on dokuzunculuk kalıyor. Yani yüzde elli yüzde altmış düşer dedim. Bournemouth artık yüzde yetmiş yüzde seksenlere geldi. Bu ya özet halinde. Belki bilmiyorum doksan dakika içerisinde çok farklı şeyler olabilmiştir ama özet korkunçtu yani. Kabus gibiydi.
Aynen, aynen öyle. Ben de çok artık, e, çok şaşıracağım yani kalırlarsa ligde. Yani sakatlıklardan da çok çektiler ama bu düşüş kabul edilemez yani. Var mı başka ekleyeceğiniz maçlarla alakalı?
Ee, son olarak şunu söyleyeyim ben.
Yok, benim yok.
Bournemouth'un kalan fikstürü Manchester United, Tottenham, Leicester, Manchester City, Everton, Southampton. Kendilerine Championship'te başarılar diliyorum.
Öf.
Evet abi, bu nasıl fikstürmüş be?
Izdırap ederim.
İçim yani dinlerken dinlerken şey oldum, üzüldüm.
Aynen.
Habil'le, Habil'le Kabil'le Kabil'i seçmek gibi olmuş. Bayağı kötü bir fikstür var bunun.
Aynen. Yarın da iki maç var. Sheffield Tottenham, City Liverpool. Güzel maçlar yarın bekliyor. City Liverpool'u merak ediyorum. Nasıl çıkacaklar falan, neler olacak.
Abi neyini merak ediyorum. Abi City Liverpool inanılmaz gazı kaçmış maç ya.
Yok ya, bakalım a- alkışlayacaklar falan başında.
Gerçi umarım yani umarım Pep Guardiola bizim sandığımız kadar psikopattır da şu maçı kazanmaya çalışır ya.
Psikopattır. Ben size hemen söyleyeyim yarınki maçın hikayesini. Bakın ben Pep Guardiola'yı Mourinho hocamdan bu yana takip ederim. Eski düşmanımızdı. Şimdi kulübün üzerine saldık. Pep Guardiola'nın tek,
<laughs>
<laughs>
tek amacı o puan rekorunu kırdırtmamak. Yarın Manchester City köpek gibi saldıracak.
Çok güzel abi.
Ha, yener, yenemez, berabere kalır. Ama maçtan önce kulübü övecek, yağlayacak, bağlayacak, karşıma bir başlayacak. O böyle var ya, diyeceksiniz ki Şampiyonlar Ligi finali mi? Yani o, o adam o yüz puanı kırdırtmamaya uğraşacak.
Ya yensin yani Manchester City, vallahi en büyük Pepçiyim ya.
Klopp tak-, şey, Pep takıntılı adamdır.
Abi şampiyon oldu, salın artık ya. <laughs>
<laughs> Hayır abi, hayır hayır.
Salın artık.
Salmak yok, salmak yok.
Ge-
Sene bitene kadar daya, de, daya devam.
Ya bu arada puan rekorunu kırması için geri kalan maçlarda on beş puan alması lazım. yirmi bir puanın on beşini alması lazım. Kolay.
Daha Brighton, Brighton var. Brighton, Brighton var. Rahat.
Aynen. Bakalım nasıl olacak. Tamamdır beyler, ağzına sağlık. Ee, bir Şipşak Podcast'ın daha sonuna geldik. Gerçi yirmi yedi dakikada geldi.
Biraz uzun oldu. <laughs>
<laughs> Sözümüz konuşturuyor diyelim. Ee, <laughs> kapatalım yavaş yavaş.
Hı hı.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.